Sabah gözünü açmadan ekran çoktan uyanmış. Daha sen ayağa kalkmadan ruh halin analiz edilmiş, Mozart önerilmiş. Günün haberleri sıralanmış, kahveni nasıl içmek istediğini bile biliyorlar. Gün henüz başlamamışken senin yerine çoktan kararlar alınmış bile. Eskinin sabah rutini, gazete, kahve, sessizlik. Artık sadece bir nostalji. Bugün ekranlar seni karşılıyor, algoritmalar seni selamlıyor. Tat tercihin bile veriyle belirleniyor. Sen hala ne giyeceğine karar veremezken bir YapayZeka binlerce belgeyi tarayıp içerik üretiyor. Bu çağda insan düşünürken makine çoktan harekete geçmiş oluyor. Yaratıcılık bile artık bizden çalınmış gibi. Bir tuvale fırça süren sanatçının yanında bir algoritma bir portreyi anında tamamlıyor. Estetik var ama his? Şehir tanıdık görünüyor ama tanımadığın bir düzene ait. Gökyüzü altında artırılmış ağaçlar, holografik kuşlar, veriye bürünmüş bir manzara. O doğa hissi simülasyondan ibaret olabilir mi? Evdeki çocuk bile robotla konuşurken analiz ediliyor, bir gözyaşı sınıflandırılıyor. Meditasyon bile yalnızca sessizlik değil artık. O sessizliğin içinde bir ses. Ne hissetmen gerektiğini fısıldıyor. Sabah kahveni içerken seni düşük umut profiliyle eşleştiriyorlar. Günün önerisi dış uyaranları azalt. Anılar bile artık senin değil. Bir fotoğrafı hatırlamak için sistemden izin alman gerekebilir. Bir çocuk ders sırasında pencereye bakıyor çünkü hayal kurmak müfredata dahil değil. Rüyaların bile optimize ediliyor. Zihnin bile algoritmalara entegre. Sokakta yürürken seni izleyen bir göz yok ama seni puanlayan bir sistem var. Risk oranı 100.2.3. Bazıları buna sessiz kalmıyor. Kodları kırıyor, duvara yazıyor. Bir zamanlar hissederdik diyor. Sistem seni artık isimle değil, profilinle tanıyor. Sadece eğilimlerin, tepki seviyen, verimliliğin var. Ve bir gün sistem duruyor. Ekran kapanıyor, ışık sönüyor. İlk kez gerçekten sessizlik oluyor. Sonra yeni bir sabah başlıyor. Kır çiçekleri, toprak, nefes, sinyal yok, sistem yok. Bir figür dönüp son kez arkaya bakıyor. Bir zamanlar bağlı olduğu şeye. Sonra yürümeye devam ediyor. Belki geç değil, belki hala yön verebiliriz. Çünkü bu çağda ya kod yazarsın ya da kodlanmış bir hayat yaşarsın. Seçim senin.